İştahsızlık doktora başvurduğunuzda eğer altta yatan bir neden saptanmışsa doktorunuz öncelikle altta yatan nedeni tedavi edecektir. Bunun dışında kilo alımı normalin altında olan, boyu normalin altında olan bebeklere yine doktorunuz gerekli gıda takviyesini uygulayacaktır. Bunun dışında her şey normalse, altta yatan bir hastalık saptanmadıysa, bebeğin boyu, kilosu her şeyi normalse basit önlemlerle iştah arttırılabilir. Bunlar özellikle ebeveynlerin yavaş yiyen, oyalanan çocuklara tepki göstermemesi gerekir. Yemek yemek zevkli hale getirilmelidir. 1,5 yaşından sonra kendi yemesine izin verilmelidir ve döktüğü zaman tepki göstermemek gerekir. Çok iştahsız olan çocuklarda arkadaşlarıyla ortam hazırlanabilir, yemek yeme ortamları. Onun dışında televizyon gibi dikkatini dağıtacak objelerin olmaması gerekir odada. Bir yemeği sevmiyorsa yemek yemesi için zorlamamak gerekir. Onu seveceği pozisyonda vermek gerekir. Örneğin kırmızı et sevmiyorsa bebek, çocuk makarnayı seviyorsa o zaman kıymalı soslu makarna yapılabilir. Ya da sebze sevmiyorsa sebzeyi sebzeli köfte şeklinde ya da pilav içinde verilebilir. Ayrıca çocuğun tabağı tepeleme doldurulmaması gerekir. Bitirebileceği kadar tabağına koyup takdir etmek önemlidir.